Trendyol Süper Lig'de Trabzonspor ile Gaziantep FK arasında oynanan ve 1-1 berabere sonuçlanan maçta, hakem Arda Kardeşler'in 65. dakikada verdiği karar büyük yankı uyandırdı. Trabzonspor'un hızlı kullandığı faul atışında oyunu önce devam ettiren, ancak Bordo Mavililer gole giderken atışı tekrar kullandıran Kardeşler'e hem saha içinden hem de camiadan yoğun tepkiler geldi. Arda Kardeşler'den konuya dair ilk açıklama geldi: "Ben yıllarca federasyondan ekmek kazandım ve MHK'ye bağlı olarak çalışıyorum. O yüzden bu tarz şeylere yorum yapmam çok yanlış anlaşılır. Keşke bu açıklama yapılırken benim de bir ailemin olduğu düşünülseydi. TFF Başkanı'nın hata değil, planlı bir eylem demesi benim için çok yaralayıcıydı. Keşke yayına bağlanmadan önce benimle iletişime geçseydi. Pozisyonda bir hata yaptım ama bu yaptığım ilk hata değildi. Planlı eylem denmesi beni hedef gösterdi ve ben çok üzüldüm. Bahsedilen planlı eylem nedir, açıklığa kavuşturulmasını istiyorum. Bununla yaşamak istemiyorum. Şu an hedef konumundayım."